Bugün sizlere beraber TNT modunu test ediyoruz. En son bu atom bombasını test edeceğiz. Neyse, hemen lafı uzatmayarak başlayalım. İlk öncelikle böyle işe yaramayan bir şey var. Ne be ne bilmiyorum. Aşağı düştüm. Bu yaratık gibi herhalde. Neyse. Bakalım bu ne işe yarıyor, yaktık. Aa, o kadar da çok çıkartmadı. Acaba bu ne yapacak? Bu hemen baş patladı. 2x TNT gittikçe telefon da oynayacak. En son bu da telefonu çökertiyor. Bu buzlu, biliyorum, ben bunları bir keresinde test etmiştim. Buz. Aa, içini dur. Ya bir tane yap. Bunları da test etmemi istiyorsanız alttan abone olun. Şöyle yaktık. Telefonu çökertecek bir şey. Bakın, telefonu çökertti acısı. Videonun sonunda ne olacak göreceksiniz. Zaten videodan da çıkmayın. İzleyin. O ben bunu denememiştim. Oha, kara çıkartıyorum. Ben bunu hayatta denememiştim. Sırada bunlar atom bombasını yak. Telefon çekecek ya, o zaman videoyu bitireceğim arkadaşlar. Telefonu çökertmeye bas. Telefonu çökertmesine engel olacağız da. Uzaklaşacağım direkt. Bu yangın, bu yangın, biz bunu biliyoruz. Bakın. Bu da atom bombası. Hemen kaçacağım. Hemen, hemen. Bakın telefon. Hadi patla. Çok da bir şey olmadı. Çok da bir şey olmadı lan. Çok da bir şey olmadı. Arkadaşlar, ben diğer TNT modunu aktif edip geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer TNT modunu da aktif ettim. Videonun sonunda da bitireceğim videoyu.
Telefon kafayı yedim. Niye açılmıyor lan? Telefon çıktı galiba. Ya zombiler su altında batar. Şu an çok sayıda topluluk oluşturucusunun. Ben niye okuyorum ya? Hadi açıl susam açıl, tamam. Bir de kasmadı telefon. TNT yazacağım. Bunları yerine koyayım. Onlar birazcık fazla olacak. Bunların hepsini TNT işte bu yangınlı. Bu yangınlı atom bombası arkadaşlar. Sahte atom bombası zaten. Fake TNT. Yani sahte. Sahte TNT. Minik TNT. Minik TNT. Minik 500 TNT. 500 TNT'den korkuyoruz. 500 TNT'de de telefon çıkıyor. Arkadaşlar benim telefon şu an gidecek. Babamın eski telefonu. 500 TNT'de ne olacak? Çok merak ediyorum. Bu niye ışınlanıyor? Yok. Bu direkt patlıyormuş. 500 TNT'de ne? Telefon çekecek arkadaşlar. Buna bir şey olmayacak. Bakın. 500'lükte. Kaç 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 kaç. 500'lükte de bir şey olmadı. 4x. 4x'te. No. 100x. 100x'te bir şey olacak. Aynı. Sahte. Sahte TNT'de bir şey olmayacak. Eminim ki sahte. İçinde doyuruyor. Bakın gitti. Tamamen sahte. Ne yapalım? Ne yapalım TNT.
Ne yapalım? Arkadaşlar, ne yapalım sizce? Abone olsak mı? 50x, 50x gibi güldüm. Telefon birazcık gitmeye başladı. Ama ben şu at. Bu sefer çokmuş ha. TNT'ler. Bu videoyu izleyin bence. Sonuna kadar, sonuna kadar izleyin. Şöyle. Hadi. <laughs> Minik minik patlama yarattı arkadaşlar. Atom bombasında etraf yok olacak. Ne oldu lan, bu nereye gitti? Bu yerin altına mı girdi? Neyse. Ben yanlışlıkla iki tane koydum. Yanlışlıkla iki tane koydum. Neyse. What? TNT. Kaç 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 kaç. Ben bunları denemiştim. Bakın, benim telefon kasar böyle. Bunların içine girince. Fure, fire, TNT. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Bu da aynıymış. Taş ve çelik. Yok. Aa. Yapamadı. Of, bu güzel patlamaydı. 20x. 20x. De bu kadar. O 20x. Hayır. Hayır, atom bombasına geldik bunu patlatınca. Atom bombası. Hemen kaçacağım. Hemen, hemen, hemen. Hemen, hemen, hemen. Da burada duracağım. Lan bu muydu atom bombası? Nükleer bomba. İçinde duracağım. Lan bu muydu lan senin gücün? Gücün bu kadar mıydı? Arkadaşlar, ne oluyor ebesinin nikahı ya? Ben bunları denemiştim. Dur, ikisini birden patlatsam ne olacak? Acaba? İkisini birden patlatsam telefon çökmeye başladı.
Yok. Yok. Senin adını buldum. Lan başım dönüyor. Başım dönüyor. Yemin ederim başım. Arkadaşlar bir şey olmadı. Peki. Bundan 5 tane patlatsak ne olur? 1, 2, 3, 4 ve 5. Yok. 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 Hadi yak. Telefon çekecek. Yak. İçinde duracağım. Telefon hareket edemiyor. Arkadaşlar telefon gitti. Bulantı da geldi. Bulantı, zehir. Ne oluyor lan şu an? Arkadaşlar telefon gitti. Telefon burada. Arkadaşlar telefon dondu. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Hemen soldan çıkan videolara gidin. Onlar da güzel. Onlar da güzel videolar. Hadi benden bu kadar. Görüşürüz.